Ölçülerde dövmeye çalıştım. Bıçak profilinin son şeklini ise bant zımparamla vereceğim.
Yavuz'un zeytinden imtihanı. Zeytin yiyince hayvanlar dillerini çekirdeklerini dışarıya doğru atarken böyle sağa sola iyicene hareket ettirerek atıyorlar. Çok komik bir hal alıyorlar bu şekilde. Şimdi biraz sonra bu yapacak. Aynen gördüğümüz gibi dilini farklı farklı sağa sola şey yaparak. Diğeri de geldi. Hani benim zeytinlerim diyor. Şimdi onu da verelim. Al bakayım abisi. İki tane daha atayım oraya doğru. Bakalım bulup alabilecek mi? Heh. Buldu, aldı. Evet, bunlar ikisi birlikte yapıyor. Bu yapmadı. Ama şimdi yapar. Bak az daha ileri gelirsen bulacağım. Heh, buldu. Hadi bakalım. Koydum oraya. Hah, bak o da yaptı. Ama zeytini. Ama hepsi birlikte kalkıp geldi. Dur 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 dur. Hep tamam, bu kadar yeter. Tamam. Gel. Alın bakalım. Hadi bakalım. Hepsi birlikte geldiler. Sofrayı dağıtacaklar. Hadi bakayım. Hadi ho ho ho. Hadi oğlum, yeter bu kadar. Yeter. Hadi bakayım. Gel. Ha? Hadi sen, sana veremedim. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Ama siz böyle gelin. Ha, aferin, sen de buldun aldın. Ya. Böyle zeytini yiyince çok hoşlarına gidiyor. Ha, hoşuna gitti mi? Çıkarttın mı çekirdeği? Ha. Çıkmadı.